Çok güçlü şu an. F P S. Elimde bir sürü element varmış. Sen gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Seni keseceğim ben. Ben seni önce seni keseceğim ben. Gel buraya. Nereye sıkıştın sen orada gene? İyi kanka, benim işime gelir. Ben seni takı tıkıdır tıkırı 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 keserim böyle. Yavaş da yavaş da ölmüyor bu arada. Saniyeyle aynı ölüyor. Şu an yüz saniye bekleyeceğiz. Say yüz saniye bitecek şimdi. İyi sıkıştı oraya. Neyin charge'ı yüz olmuş? Reaper'ın charge'ı mı yüz olmuş? Hayır. Evin altındaki mi? Evimizin önündeki mi? Evimizin önündekini ben zaten yapılı olanı koymuştum oraya. Evin önündeki mi, altındaki mi? Ha. <laughs> Oğlum çok fena ya. Mac'in görünüşe baksana. Şöyle şöyle vuralım da. Abi altı buçuk altı buçuk mu vuruyor mu? altmış beş bin mi vuruyor? He, iki tur vuruyor. Bir ha, yirmi dokuz bin vuruyor. Bir de at, altı bin vuruyor. Ne oldu lan aslan? He? Onunu avradını, bir şey olmamış adama. Tamam sakin. Sakin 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 aslan. Neredesin, göremiyorum seni. Aha geldi. Yapacak bir şey yok. Baga soktum. Hoş. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Bu bu arada bayağı zorluyor bizi ya. Yattın aşağı oluşum. Bir şey atıyor oraya. Oralara bir şey atıyor, dur.
Oğlum bu ne biçim hasar atıyor? Reborn Ancient Spectral. Reborn falan dedi lan, bir şeyler dedi. Çok güçlü şu an. F P S. F P S, M F P S. Ya bir şey diyeceğim. Mac öldü değil mi? Ha gelmedi eşyalarımdan. Hay Allah'ım, eşyalarım da gelmedi. Bir sürü eşya Mac'in içindeydi gene. Oh, kafayı yiyeceğim. Diğer Mac benim elimde miydi? Onun içinde miydi? O da onun içindeydi. Aha bak böyle olduk bak.
Bana ne amına koyayım?
Ah, keşke uçan bir kuşla gitsem. Bence bunu da öldüreceğim orada. Bu beni görür mü? Bu beni görüp saldırmıyor değil mi? Bir yerinde dur da çağır. Oo, bir sürü şey kaldı yerde. Boş boş gözümün önünde gözükmeyin. Bu ne? Dolaplarıma ne oldu? Abi kafayı yersin adam. Unreal geldi dolaplarımı parçaladı. Ya. <laughs> Unreal geldi buraları patlattı ya. Dolaplarımı parçaladı. Havuklu adam mı kessek acaba çölde? Bilmiyorum kanka ne yapsak ama bu durum ne şu an? Şu şu yaşadığım durum ne şu an? Koy buraya ya, uğraşmayacağım. Gayet güzel bile oldu ha. Okey. Bunların canı da çok. Rampa koy bir de. Yok yok gerek yok ya, böyle bakabiliyorum. Böyle bakabiliyorum, hiç gerek yok. Bunun kaç milyon canı var? on yedi milyon canı var. Ben buna full hasar kasacağım bu arada. Can önemli değil. Umurumda değil. Zaten tek yerse tek yiyor kanka. Yiyecekse yiyor yani. Sorun değil. elli milyon yeter buna. Şuna ver biraz. Bir tane ağırlık ver.
Görüyor musun hasar ne kadar verdik? Hasar verince ne kadar güçlü olduk. Bak buradan, oha. Bak bir tane oraya yıldırımı bir patlatıyorum, geberiyorlar. Yıldırım oraya bir koyuyorum, gidiyorlar. Ölmez ölmez. Çok vuruyorlar ama hepsi birden vurdurtmazsam hepsine ölmez. Sıkıntı yok. Telefonumu bir şarja takayım. Neyse ki Mac'imiz vardı. Sağlam zamanımızda Mac yapmışız. Hani hiç gereksiz bir şey değil bu arada. Görüyor musun? Yaklaşamıyorlar adamlar. Aa, hala yaklaşamıyorlar bu arada. Görüyor musun? Hasar önemsizdi diyordun ya. Gerçekten önemsiz miymiş? Bir daha sor bakayım kendine. Sen ne yapıyorsun burada? Bu Mac ne kadar çok adam varsa o kadar çok patlatıyor ortalığı. Her birinden patlama yaydırıyor. O hepsi daha çok vuruyor. Tamam, alıp git gel. Oo. Uhu. Oğlum oyun çökecek bu arada. Game crash yer miyiz lan? Okey to. Buradan token moken de geldi bir sürü. Güzel para kanka. Güzel para kanka. At burayı, bu şeylerin hepsini. İyi, bir sürü şey verdin ki sen bana. Token vermişsin, güzel. Ancient kesmemize çok fazla gerek kalmayacak artık o zaman. Sen de burada var. Ee, bunu da alalım. Başka bir şeyimiz kalmamış. Nope. Neyse ki bu var. Neyse ki bu, bu canavar var bari de. Allah'tan yani.
Bir dakika, bunu dodge'lamam lazım şimdi. Burada durup sağa doğru gidip sola gitmem lazım. Hop, güzel dodge'ladık. Gel buraya gel. Bir öldürelim. Bak bunun ölüsü var ya, ölüsünü toplamayı da denedim, olmuyor. Bak toplanmıyor ölüsü de. Denedim baktım olmadı. Şimdi artık sana çok vurmamam lazım. Tamam mı? Hasarımı bayağı düşürdüm çünkü. Bak bayağı bayağı vuramıyorum zaten sana şu an. Şunu mu yiyoruz? Bunu mu yiyoruz?
Ha bir dakika. Ha, accept your channel. Şimdi öldürmeye yakın kalkacak direkt. Ha oh. Sonunda. Şimdi bak buna öyle bir küf- küfürlü bir isim koyarım ki. Hani böyle şey değilim ha. Bunun ismini normalde The Dying Light falan. Neyse. The Dying Light. Senin yirmi bir milyon canın var. Bizde X P pot var mı? Var. Eğri var mı? Direkt biniliyordur buna. Direkt biniliyor bak. Oo, doğa harap doğal zırh. Buna kostüm yapacağız o zaman. Şimdi abisi buna ne veriyoruz? Imprint lazım, imprint. Imprint lazım. Canı kaç? yirmi bir milyon. Kendi canı yirmi bir milyon. Onun yüz, yüz milyondan fazla canı olacak. Bakacağız can büyümesi nasıl olacak ama bir imprint basmak istiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Oha, hareket hızı çok oldu. Çok hareket hızı bastık. Çok hareket hızı bastık. Buna şey vermem lazım. Bu uçuyor oğlum. Resetleyeceğim. Ha, zıplıyor abi de güya. İleri doğru zıplıyor. <laughs> Abi nereye gidiyorsun? Durmuyor bu arada. Sürekli atıyor bunu.
Aha. Vuruyor ha. Bir orada bekleme artık da gel buraya da. Sen gel buraya, gel gel. Gel buraya gel. Sen bir benim o C T R'nin bir tadına bak da bir göre benim şeyini sen. Yürütmüyor beni şu an bu. Yürüyemiyorum ha. C T R'ye basacağım. C T R'ye basacağım ve sen gebereceksin gideceksin kanka. Yazık sana. <clears throat> Hani hareket edemiyorum. Ez zaten de hareket edemiyorum kanka. Ez zaten ez kanka. Ezlik bir şey yok. Zaten ez yani. Sorun teşkil etmiyor. Ve al sana Celestial Energy kanka. Biz bunları kessek yetiyormuş zaten. Biz bunların farmını yapacağız. Ve ben sana bir şey diyeyim mi? Ben bunlardan birkaç tane çıkarırsam bunlar beni öldüremez. Sadece F P S'im sıkıntı şu an. F P S. Dinozoru craft edek ilk. Dinozor kim? Ha şu. Ha bu. Ultimate. Ey Allah'ım ya Rabbim. Hele şükür kanka.
Scion of Ultimate Lizard. Bu da bayağı iyi ya. Oo, bundan da doğal zırh var. Aha. Şey bu Lizard diyor ama bu aha yirmi beş oldu direkt. Bak bir şeyler öldürünce fullendi hemen. yirmi beşten fazla olmuyor. Hasar artışı. Oo, iki katı hasar vuruyor şu an. Lizard diyor ama karkar oğlum bu. Hop. C ne kadar sıklıkla vuruyor? Güzel. Sıkıntı yok. Bunu dönüyorsun. Ne kadar sıklıkla dönebiliyoruz? Ne ge- Aha. Buff'ları göster. Will ref will reflect damage. Damage reflex reflection activate. H P yenilenmesi ve yakın dövüş hasarı arttırıldı. Bu da Chaos Warchief Dino. Bizim Dino'dan daha güçlü lan bu Lizard. Sanki. E bir de buna şey verelim bakayım. Canı şu an otuz dört milyon. Bunu bir iki yüz milyon yapar mıyız canını? iki yüz milyon yeter. Gerisini de... Şaka mı? Damage Reflection he? Oğlum doksan üç milyon vuruyoruz. Oğlum bu parlaklık ne ya? Çok parlak bu çar. Bunu nasıl kapatacağız? Neydi onun adı? Ben yazmıştım onu. Yazdım bakayım. Tamam oldu oldu. Olduğu kadar bu kadar oluyor. Bunu da al abi, bunun içindekileri de. Bunun içine at her şeyi. Şimdi bir tane Celestial, bir tane Abyssal çıkaralım. Tier dört element. Bir tane bundan çıkar. Sonra bir tane de bundan çıkarırsın. Zaten aralarında zaman farkı var. Bilerek bilerek denemek için şey yapıyorum şu an.
Come here, come here, come here. Gel buraya sen. O orada dursun. O orada dursun, sen buraya gel. Damage Reflection'a bak. Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Kendi ölüyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Kendi ölüyor. <laughs> Satayım, hiçbir şey yapmıyorum. Kendi ölüyor. Aha bir de yere düşürüyor. Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Aha da aldım da alamadım. Alamadan kendi vurdu. Seni bir pasif yapayım dur. Oğlum bu bu <laughs> bu ne? Seni bir pasif yapayım. Oğlum bu ne? Gel buraya gel. Gel bana bu bir vur ki beni bir kendime getir gel. Bir sağ tık atalım buna. Bir C atalım. Abi sen bana vursana ya. Sen bana bir vursana. Beni bir kendime getir hadi. Ha, at onu bana, at onu bana da bir patla gebere. <laughs> Baba canın nasıl eriyor? Canı nasıl eriyor? Heh. Geber. Biz ona bir şey yapmıyoruz ya. Kendi kendi kendine vurduğu için yere düşüyor. Du öyle oluyordu da. Galiba benim vuruşumla yandı bir. Şu piç nerede abi? Aa bunu kesiyor. Bu bunu kesiyor, tamam. Kendi kendini gebertiyor. Ama bir saniye hemen dalmayacağız. Şimdi sen bana bir vur ki beni bir kendime getir hadi. Bu umarım patlayınca sonda. At bir şey haydi bana.
Oy, son anda pot bastım. Kanka son anda pot bastım. Bak yemin ederim son anda pot bastım. Git. Al sana hasar yansıtma. Bana yapıyordunuz lan. Ha? Ancient şeyi geldi bir de içinden. Hasar yansıtma ne kadar O P bir şey. Bir, bir şey söyleyeyim mi? Baktım canım gidiyor. Potlara nasıl bastım? <laughs> Dört parmakla potlara bastım böyle. bir iki üç dört yaptım anasını satayım. Ama hasar yansıtmayla nasıl tek yedi gördün mü? Abi böyle bir şey yok ya. İşte nasıl bir hismiş? Beni hasar yansıtmayla kaç kere kestiniz siz? Tak! Yıkar öldürürüm hepinizi ha. Şu Havok var ya, ben geldi geleli şu Havok'u sevmiyorum bu arada. Üvey evlat gibi abi. Üvey evlat gibi sevesim gelmiyor adamı ya.
Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok.
Ne attı o bana? Attığı her şey gitti oğlum. Onu bir daha at sen bana. Bir daha at. Bir daha at. Aynen sen onu bir daha at bana ama. Vurabiliyor musun sen bana? Bu hasar yansıtma yemiyor mu? Yiyor. Bunu kesemeyeceğiz mi biz ya hızlıdan? Bunu hasar yansıtmayla değil de kendim keseceğim galiba. Nice abi. Şimdi bundan geleni yiyeceğim. Bunu da alacağım. Bundan gelen şey nerede? Bundan bir şey gelmesi lazım. Ha yok. Bir dakika. Bu burada dursun. Bu burada dursun. Hemen bir eve. Eve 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 bizim ev bizim ev bizim ev. Seri seri seri.